Evet, güzel kızımız nerede?
Prensesimiz Amelia.
Oo, çok da güzelmiş. Hadi saçlara bir bakalım.
Çirkin yap beni. Tabii tabii.
Sabit Bey, şimdi bir prova alalım mı? Şöyle bir hissiyat almam lazım. Küçümser şaşırma. Şu.
Çok iyi yapar onu.
Böyle.
<laughs> Sarı saçlara nasıl baktığını biliyor musun abi sen?
Tamam mı? Anladın değil mi?
Ama kırmayacağım mutlaka. Böyle.
Aa, çok güzel.
Tamam.
Ben hep şaşkınım.
Kızımız nerede diyeceğim?
Aynen, kızımız nerede sahnesinden başlıyoruz şimdi.
Evet, güzel kızımız nerede? Oo, çok da güzelmiş.
Böyle. Devam devam. Son, 2, 3, buyurun.
Evet, güzel kızımız nerede?
Prensesimiz Amelia.
Çok da güzelmiş.
Tamam, dur, daha bitmedi, daha dur. Daha bitmedi, dur.
Papatya geliyor şimdi. Kart verecek size.
Tamam. 2, 3, kayıt.
Lens kullanıyor musun?
Kullanıyorum ama tercih etmiyorum. Gözümü kırdın.
Sen de benim tarağımı kırdın.
İyi ki kesişti yollarımız.
İyi ki, iyi ki.
Bundan sonra saçların daha sağlıklı olacak kesin. Ben seni ilk gördüğümde Sabit Bey'in elinden bir geçmesi lazım demiştim. <laughs>
Evet, çok mutluyum. Ama Nurcan biliyor musun, günlük dizide günde 15 kere maşa yapılıyor. Çünkü sürekli düşüyor ve bozuluyor. Günde 15 maşa ne demek? Her gün. Sabit abiye gelenler prenses oluyor. Bunu görmüş olduk.
Prenses de bana geliyor.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ederim. Sabit abimin ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Ve müzik sakinliyor. Yürüyorsun, geliyorsun, böyle yapıyorsun. Ben orada müziği yükseltiyorum ve açılıyorsunuz. Son, 2, 3, gel. Güzel, tamam.